Hey, merhaba. Bilim ve teknolojiye meraklı mısın? Birbirinden farklı eğitimlerle geleceğini şekillendirmek istersen seni T üç Akademi'ye bekliyoruz.
Selamlar. Evet, bu alanlara meraklıyım. Bunun yanında kendimi geliştirmeyi ve yeni şeyler öğrenmeyi çok istiyorum. T üç Akademi'nin buna fırsat sunması beni heyecanlandırdı. Peki ya nereden başlayabilirim?
Harika, işte bu. O zaman hadi başlayalım. Beni takip et. T üç Akademi ile öğrenme yolculuğunu kendin şekillendireceksin. Gözlerini kapat ve işte. T üç Akademi'de yer alan eğitim kategorilerinden biri proje eğitimleridir. Proje eğitimleri T üç Vakfı'nın bünyesindeki Teknofest, Deneyap, Bilim Türkiye, Deneyap Kart gibi projelerin eğitimlerini yansıtır.
Aa evet, Teknofest'e daha önce gitmiştim. Dünyadaki en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali. Harikaydı. Bu yarışma özelinde eğitimlerin olması gerçekten çok iyi. Yarışmaya katılmak daha kolay olur sanırım. Peki ya başka?
Bilim Türkiye ile altı on dört yaş grubu öğrencilere bilim atölyeleri eğitimleri verilir. Deneyap proje eğitimleri yalnızca sınavla kabul edilen öğrencilere yönelik T üç Akademi'de yayınlanmaktadır. Teknofest'te gümbür gümbür. Her yarışma kategorisi özelinde yarışmacı adayların kendilerini geliştirmeleri için birbirinden farklı teknik ve proje geliştirme eğitimleri yer almaktadır. Bir de Deneyap Kart. Deneyap Kart eğitimleri yerli ve milli olarak üretilen elektronik geliştirme kartının detaylı eğitimlerini kapsar. Proje eğitimleriyle kendi fikirlerini hayata geçir.
Vay canına! Bütün projelere ait eğitimleri buradan takip edebilmek gerçekten çok iyi. Projeleri daha detaylı incelemek istiyorum.
Daha yeni başlıyoruz. Şimdi beni takip et. Yeni bir eğitim kategorimiz var. Usta eğitimleri. Usta eğitimleri, iş dünyası ve dijital medya içerik alanlarında uzman eğitmenlerin verdiği detaylı eğitimlerdir. Bu eğitimlerde konu hakkında uzmanı olan kişi bilgileri aktarır. Eğitime ait gerekli sorular izleyiciler tarafından çözülür. Ödevler yapılır ve sonunda kurs tamamlama belgesi almaya hak kazanılır.
O zaman usta eğitimleri için uzmanlardan öğren, yeni beceriler kazan ve hayallerini gerçeğe dönüştür diyebilir miyiz?
Bravo! Doğru bir ifade. Hadi devam edelim. Keşfedeceğimiz daha çok şey var. Kişisel gelişim, eğitim bilimleri ve daha fazlası. İşte keşfet eğitimleri.
Bir sürü farklı alan var. Bilgi teknolojileri, kişisel gelişim ve hatta sanat alanı bile. Burası neresi peki?
Keşfet eğitimleri, bilgi teknolojileri, kişisel gelişim, eğitim bilimleri, sanat ve beşeri bilimler gibi farklı kategorilerde literatür taranarak hazırlanan eğitimlerimiz mevcuttur. Bu eğitimlerde kişilerin bu kategorilerdeki konular hakkında bilgilere erişimi kolaylaştırılır.
Yani bu eğitimler bir konu hakkında toplu bilgiye ulaşmam için faydalı olacaktır. Peki eğitim sonunda bir belge alabiliyor muyuz?
Evet, elbette. Bazı eğitimlerden kurs tamamlama belgesi alabiliyorsun.
Süper o zaman. Devam edelim mi? Başka neler var çok merak ediyorum.
Tabii, nasıl istersen. Podcast serimize ne dersin? T üç Podcast ve işte podcast alanımız. T üç Podcast'in serilerini işte burada çekiyoruz.
Çok iyi görünüyor. Merak ettim doğrusu. Nasıl bölümler çektiniz burada? Biraz bahseder misin?
Evet, bir podcast sunucusu gibi sunayım. <laughs> T üç Podcast dördüncü sezonuyla bu yıl yayınlanmaya başladı. Birinci sezonda alanında uzman değerli konuklarımızla birbirinden özel konular üzerine konuşmalar gerçekleştirdik. İkinci sezonda kıymetli bursiyerlerimizle kitap tahlilleri yaptık. Üçüncü sezonumuzda ise milli teknoloji hamlesinin farklı sektörlerden değerlendirilmesi adına farklı kurumlardan kişilerle podcast çekimlerimizi yaptık.
Dördüncü sezona başladığınızı söylemiştin. Bu sezonda neler yapıyorsunuz?
Hemen söyleyeyim. Güncel ve gündemde olan teknoloji, bilim ve girişimcilik haberlerinin aylık rapor olarak duyurulması üzerine bölümler yayınlamaya başladık. Ayrıca çocuklara özel Mucit Mikrofonu podcast'imizde yayınladık. İlk bölümü de robotlar ve yapay zeka ile ilgili.
Çok iyi ya. Şimdi başka bir alanı keşfedelim. Nereye gidiyoruz?
Ve son olarak blog yazılarımız.
Evet, neredeyiz şimdi?
T üç Akademi'nin blog yazıları. Blog yazılarında birbirinden farklı konularda bilgi ve etkileşim sağlamaktayız. Dijital içerik ve yapay zeka, insanın yerini alacak mı? Karar anlarında zihinsel kaosu dizginlemek, altı şapka tekniği, Doktor Dilek Gürsoy yapay kalp teknolojisinde bir öncü gibi başlıklarla birçok blog yazımız mevcut.
Harika bir yolculuktu. T üç Akademi gerçekten öğrenme yolculuğumda bana bir öncü olacak. Teşekkürler robot.
Bu yolculuk benim için de çok keyifliydi. Eğer sen de hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan T üç Akademi'ye katıl. Geleceği birlikte inşa edelim. Geleceğin eğitim kodlarını bugünden yazan platform.